Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar, hayırlı bayramlar. Bugün sizlere Kurban Bayramı'nın olmazsa olmazı kavurma tarifi paylaşacağım. Bütün püf noktalarıyla, ayrıntılarıyla en ufak detay atlamadan videomun sonuna kadar izlerseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle dana etimizi küp küp olacak şekilde doğrayalım. Bu tarifi sadece dana etiyle yapmanıza gerek yok. Kuzu eti, koyun etiyle de yapabilirsiniz. Ben şu anda dana etiyle yapmak istiyorum sizlere. Dana etimizi küp küp olacak şekilde doğrayalım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, kanalıma abonelikler kesinlikle ama kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim butonu tıklamayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Kavurmamıza asıl lezzetimizi veren kuyruk yağıdır arkadaşlar. Ayrıyetten iç yağ kullanmayacağım, ben bu kavurmada kuyruk yağı kullanacağım. yüz gram kuyruk yağımızı da küp küp olacak şekilde doğrayalım. Doğramış olduğumuz etlerimizi ortası boşluk olacak şekilde tenceremize yerleştiriyoruz. Orta kısmına boşluk bırakalım arkadaşlar. Orta kısmına soğan yerleştireceğiz. Bu şekilde etrafına olacak şekilde etlerimizi yerleştiriyoruz. Ardından ortasına bir adet yıkamış olduğumuz kuru soğanı da koyduktan sonra doğramış olduğumuz kuyruk yağlarını da üstüne dizelim. Kavurmaların olmazsa olmazı daha çok lezzet vermesi için ne ekliyoruz arkadaşlar? Tereyağı. Tereyağı hem daha lezzetli, daha yumuşak yapacak, hem de etimizin tencereye yapışmamasını sağlayacak. O yüzden tereyağımızı da ilave ettikten sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Yaklaşık bir saat hiç kapağını açmadan kısık ateşte pişirelim. Burada size özellikle tavsiye ediyorum. Kapağını kesinlikle hiç açmıyoruz. Et dibine tutar diye kesinlikle korkmayın. Çünkü tereyağı, kuyruk yağı olduğu için, kapağını da açmadığımız için buharı ile pişecek. O buharı ile piştiği için lezzetini hiç dışarıya vermeyeceği için çok lezzetli olacak. Tenceremi kapağını bir saat boyunca hiç açmadım. Bir saat sonra bu şekilde etlerimi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi lokum gibi oldu. Daha sonradan bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, Bir tatlı kaşığı toz biber, tane karabiberi arzuya göre, damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kekik, bir şişe maden suyunu da döktükten sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Burada kesinlikle malzemelerimizi birbirine karıştırmayacağız. Yarım saat daha tenceremizin ağzını açmadan bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Bu etin özelliği arkadaşlar, yarım saat, bir saat boyunca tencerenin kapağını açmıyoruz. Tenceremizin kapağını ne kadar az açarsak etimiz daha çok lezzetli olur. Çünkü kendi buharıyla, kendi lezzetiyle buluşacağı için etimiz her zaman lokum gibi olacaktır. Etimizi yarım saat daha kısık ateşte pişirdikten sonra ortasına koymuş olduğumuz kuru soğanı alalım. Ardından tuz, karabiber, pul biberi bütün etle birlikte buluşturalım. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ardından bu sefer tenceremizin kapağını açık bir şekilde yarım saat daha pişiriyoruz. Toplam pişirme süremiz iki saat arkadaşlar. En kısık ayarda. Bir saat boyunca tenceremin kapağını açmadım. Ardından bir saat sonra açtım. Yarım saat daha açmadım. Ardından sadece yarım saat sonra tenceremin kapağını açıp kapağı açık şekilde pişirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz lokum gibi oldu. Burada sizlere tavsiyem, eğer ki lokum gibi bir et istiyorsanız buna dikkat edeceğiniz hususlardan birisi tencere seçimidir arkadaşlar. Tencerenizin kapağı ne kadar sıkı kapanıp buharını dışarı vermezse o kadar lokum gibi bir kavurma elde edersiniz. Ve gördüğünüz gibi bizim kavurmamız pişmek üzere ve size dokusunu da gösterdikten sonra videomu tamamlayacağım arkadaşlar. Ve bizim kavurmamız yemeğe servise hazır. Yapımı kolay, lezzetli mi lezzetli, tüm püf noktalarıyla yapabileceğiniz kolay bir kavurma tarifi paylaştım sizler için. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.